üç yüz altmış beş günde Sevgili Peygamberim on birinci gün. Çöl çiçekleri hep neşeyle açtılar. Bekledikleri yağmur bir türlü yağmayınca yaylada yaşayan insanlar çok zor durumda kaldılar. Sonunda Allah'a yalvarmaya karar verdiler. Yanlarına aç develeri, sütsüz koyunları, solgun çocukları alıp bir tepenin üstüne çıktılar. Yağmur yağması için kurbanlar kestiler, dualar ettiler. Fakat gökten bir damla bile yağmur düşmedi. Dönmeye hazırlanırlarken yaşlı bir kadın şöyle seslendi. Durun, beni dinleyin. Halime'nin evinde Mekkeli bir bebek var. O geldikten sonra ev bolluğa kavuştu. O çok uğurlu bir bebek. Onu buraya getirelim. Belki o gelince duamız kabul olur. Bunun üzerine dua etmek için toplananlar Halime'ye bebeği getirmesini söylediler. Halime bebeği alıp tepeye doğru çıkarken güneşten korumak için onun gül yüzünü örtmek istedi. O sırada ötelerden beyaz bir bulutun belirip bir tül gibi inerek bebeği koruduğunu gördü. Artık onun çok özel bir bebek olduğunu iyice anlamıştı. Fakat bunu gizli tuttu. Kimseye bir şey söylemedi. Topluluktakilerden biri bebeği Halime'nin kucağından aldı, ardından şöyle dua etti. Bu çocuk kaldığı eve bereket getiren Mekkeli Muhammed'dir. Allah'ım onun hatırı için bize yağmur ver. Duadan hemen sonra gökleri yağmur bulutları doldurdu. Az önce Muhammed bebeğe sallallahu aleyhi ve sellem bir örtü olan bulut gitgide büyüyerek bir yağmur bulutuna dönüşmüştü. Badiye yaylasından bir anda sevinç çığlıkları yükseldi. Yağmur, yağmur, yağmur! Yaylada artık bayram havası vardı. Çöl çiçeklerinin boynu doğruldu, yayla yeniden güzelleşti. O günden sonra hayvanlar da ota, insanlar ise ete ve süte doydular. Belki çok kimse bilemedi ama düşünüp ibret alabilenler anladı ki bu bolluk onlara Muhammed bebek sayesinde verilmişti.